Herkese günaydın. Canlarım, evime, gönlüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. <clears throat> Beni sorarsanız ben iyiyim canlar. Ben burada ne yaptım? Soğanımı bir kavurdum. Ee, soğanımı. Ee, biraz şey yapacağım. Ispanaklı, e, yumurtalı ıspanak yapacağım. Soğanımı koydum, kavruldu. Şimdi de buzluktan saldırdığım ıspanağımı koyacağım. Kavurup biraz kavrulunca üzerine şey koyacağım. Yumurta kıracağım canlar. Bir tarafta da e, sütümü pişiriyor. E, bugün Ankara o kadar soğuk ki anlatamam. Sütçüye gittim. E, sütümü aldım. E, tabii sütçünün yanında komşular var, e, sağ olsunlar. Onlarla biraz sohbete takıldım. Bir tane soydaşıma denk geldim. Onunla biraz yolda sohbet ettik. Ama e, yor <laughs> orada üşüdüm üşüdüm. E, komşumuz da sağ olsun, kadıncağız şurada aşağıda pidecinin üstünde oturuyor. Yani herkesin derdi var canlar. Herkesin derdi var yani. Ona da üzüldüm. Yani bizim soydaşlar zaten çok candır. Sohbeti severler. Hiç tanımasa bile. E, yani kendi soydaşı olsun başkası olsun muhabbeti severler yani. Sıcak insanlardır. İşte birazcık sohbet ettik ikimiz. Orada soğukta da duramadım fazla. Herkesin derdi var canlar, dediğim gibi kadıncağız. Ona da üzüldü. Ee, üç tane çocuğu varmış kadının. Maalesef birini e, suda boğulmuş, kaybetmiş. Üç oğlum dedi galiba. Ee, iki tane daha varmış. Üç çocuğun iki tanesi canlar. İki tanesi de bir bedensel engelliymiş. Bir tanesini hatta ikisine bakamamış. Yani birini bakım evine vermiş. Allah yardım etsin bacıma. Bir tanesi evdeymiş ama öyle diyor yani böyle anlamadım, şey olabilir, şizofren olabilir. Çünkü diyor ki bütün evi kırıp döküyor bacım diyor. Ne cam kalıyor ne kapı, her şeyi kırıyor diyor, saldırgan diyor, bize saldırıyor diyor. Allah'ım, herkesin ne dertleri var ya, ne dertleri var. Yani inanır mısınız? Hani herkesin bir derdi var. Hiç kimse demesin yani derdim yok diye. Maalesef herkesin bir taraftan. Çok sıkı giyindim, çok üşüdüm bugün. Sütçüye çıkınca o kadar üşüyorum ki inanın donuyorum.
Ee, böyle sıkı sıkı kalın, kalın kalın. Bu tişörtüm kalın. Ee, çok ısıtıyor. Bir, bir kumaş daha aldım. Onu da bugün Aynur'a götüreceğim. Diksin kışlık. Ee, yani böyle herkesin bir derdi var. Oncazı da üzüldüm. Yani insanız işte. Hani dertsiz bir Allah derler ya. Maalesef hepimizin bir derdi var. Canlarım ya, dertsiz kul yok. İşte böyle. Burada bu pişsin, bir kavurayım onu. Biraz da tuz atayım. Sonra da yumurtalarım. Biraz da karabiber atayım. Ee, karabiber attım. Pek attığım yoktu. Bir deneyeyim bakalım nasıl olacak. Herkes bir şeylere hep karabiber atıyor da. Şimdi her şeye de karabiber e, uymuyor. Patatese karabiber güzel gider. Patates böreğine güzel gider. İşte böyle. Şimdi birazcık ne koyayım? Tuz. Biraz da pul biberi koyacağım. Hafif hafif pul biberi acısını seviyorum. Çok değil. Normal acıyı tüketemiyorum. Ama birazcık pul biber. O da dökülmüyor. Heh, şöyle. Heh, oldu. Oldu oldu. Evet, güzelce kavrulsun da bir yumurtasını kırayım. Dedim ki bir tane video alayım. Sadece sabah işimi yaparken. Sonra da temizlik yapacağım. Temizlik videosu alıp çekemem herhalde. Şimdi sadece bunu çekeyim. Ben şimdi e, canlarım yumurtamı koyayım. Bir yandan da e, şeyi gördüm. E, Konya'da bina çökmüş dört katlı canlarım. E, yani Konya'mızın e, başı sağ olsun. Herhalde çürük bir binaymış. Yani bir de gece çökmüş. Şimdi gördüm, şimdi. Gerçekten şimdi gördüm. Ölü var. Kaç tane ölü var göremedim ama yetmiş yetmiş küsür insan yaşıyormuş canlar. Şimdi yetmiş mi dedi, yetmiş beş mi? dört katlı bina çöktü. Bir ölü var şu anda. İnşallah başka çıkmaz. Dilerim başka ölü çıkmaz. Kimisi e, kendi imkanlarıyla çıkmışlar göçüğün içinden. Yani Allah Allah yardım etsin ya Rabbim ya. Zor valla. Bu lambada kandil mi kandil valla. Hiç. Bugün kırk beş yumurta aldım. Torunlar evde ya. Yumurtayı tüketiyorlar. Yani öyle canlar işte. Yapacak bir şey yok.
Ey Allah'ım yarabbim. Ey Allah'ım yarabbim. Bir tane otel cayır cayır yandı. Şimdi de bu şeyde burada Konya'da bu felaket. Binalar çürük çürük. Müteahhitler binaları düzgün yapmıyorlar. Maalesef yapmıyorlar düzgün. Çürük binalar. Evet, çürük olduğu için böyle gidiyor canlar ya. Vallahi ya Rabbim Allah'ım ne anlamadım. Bazen aklıma geliyor, diyorum ki yani bu bizim bina acaba sağlam mı değil mi onu da bilmiyorum. iki, dört, altı, on iki, on iki. Akşam canlar, akşam ee, Açelya. Çocuklar hafta sonu şeye gitmişlerdi. Gelinin oğlan kardeşine. Orada yatıya kalmışlardı. Şimdi burada olmadıkları için e, Açelya bana doğum günü mesajı göndermişti. Açelya'm benim cadı, cadıcığım benim. Sonra akşam pasta almışlar. Hala bir haftadır Açelya benim doğum günümü kutluyormuş evde. Hep diyormuş ki <laughs> iyi ki doğdun babaanne. Yavrum. Yerim ben onu. Büyüdü de babaannesinin doğum gününü kutluyor. Düşünebiliyor musunuz? Akşam gittim şimdi ama mumu ona üflettik tabii. Açelya üfleyecek mumları. Olmaz yani. Ee, Açelya varken babaannesi mum üflemeyecek. Olmaz öyle şey. Canım yavrum benim. Sonra şey diyor. İyi ki doğdun babaanne diyor. Neyse yedik içtik birlikte fotoğraf çekindik Açelya'la. Ama tabii Açelya çok küçük olduğu için sosyal medyaya koyamıyorum Açelya'nın şeylerini. Ee, yani videolarını, fotoğraflarını. Sayıyorum, sayıyorum, unutuyorum. Sayıyorum, sayıyorum, unutuyorum. Valla. Bu unutkanlığı ne yapacağız hiç bilmiyorum. Oo, sütü yakaladım. Süt taşıyor da yakaladım sütü. Taşıyordu sütü. Kadının biri demiş ki bana, öbür tarafa dedim ya bana hani e, laf giydiren insanlar var diye. Şey demiş, sütünü taşıracağına, dedikodu yapacağına sütünü taşır. Bacım sen evde süt ta- taşırmıyorum. Ben dedikodu yapmıyorum, olanı söylüyorum. İşte bazen böyle manyaklar var. on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Gelin dedi bana yirmi tane yeter dedi. Ondan bunu o kadar kalanını da kızcıma ayırıyorum. Evet canlar ya. Yani inan ki bu çürük binalar niye böyle yapıyorlar ben anlamadım. Ee, çürük binaları Konya baksana, Konya. İstanbul çürük diye çoğunu biliyoruz da. Demek ki Konya'da her yerde var. elli yıllık, altmış yıllık binalar çöküyor canım. Ya çöküyor yani. Sil baştan yapılması lazım yeni. Onun için öyle işte. Ya maalesef işte böyle. Ne yapacağım? Yarın bakalım kısmetse baklava yapacağım. Allah nasip kısmet ederse. Hı. Yarın baklavaya niyetim var. İnşallah bakalım. Nasip. Bakarsın yarın kendimi kötü hissederim, vazgeçerim. Belli olmaz. İnsanlık hali, hani biz tansiyon olanların sağı solu belli olmuyor. Bir işim çıkmazsa yarın baklava yapacağım. Bir kızımız da şey sarmayı göremedim diyor sararken. Ee, yavrum e, şey sarma videosuna dön. Oradan takip et çocuğum. Tamam mı yavrum? Şimdi koydum yumurtalarımı. Bu arada benim e, sütçüm burada, sütçü kardeşim. Onun annesi de beni takip ediyormuş. Buradan annesine selamımı iletiyorum. Ee, çok sağ olsun. Sütçümüz gerçekten çok beyefendi. Çok iyi bir insan. Babası olsun, e, oğlu olsun. Gencecik bir oğlu var. Ee, yani çok iyi insanlar. Buradan Akyurt, Akyurt'tan e, sütümü, yumurtamı onlardan alıyorum. Yani bazen böyle yetmeyince, bazen kızım da alıyor. Ee, ben bazen otuz alıyorum. Ee, bazen kırk alıyorum. Bu hafta kırk beş aldım. Ee, yani e, kızım da aldığı için bazen ona söylüyorum alma alma ama unutuyor. Gidiyor bana <laughs> yumurta alıyor yine. Ee, o zaman mecbur az almak zorunda kalıyorum. Ama okula giderken onlar otuz yumurtayı bile zor tüketebiliyoruz.
Paylaştırıyorum yani e, geline. Onlara az veriyorum. Çünkü okula giderken yumurta tüketmiyorlar. Annesi sadece hamur işleri yapıyor. Evet canlarım, işte böyle. Yazık. Üzüldüm bu yıkıma da, çok üzüldüm şimdi. Keşke olmasaydı. Bu arada canlarım yüz bin olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sevenlerimde, benim değerli takipçilerim, yavrularım var. Yani e, çok öğrenci çocuklarımdan başla ta yani orta yaşa kadar takipçilerim var. Hepinizi çok seviyorum. Güzel mesajlarınız için, dilekleriniz için. E, Allah razı olsun hepinizden. Yolunuz açık olsun çocuklar. Çok iyi, çok e, sevgi dolu çocuklarsınız maalesef. Güzel yürekli. Hepinizden Allah razı olsun. Ee, çocuklarımın da kanalları var buradan. Hani kanalları olanları bildiklerimi ben de abone oldum. Ee, ama çocuklar birbirinize abone olun. Birbirinizi destekleyin. Böylelikle bir yere varabilirsiniz. Çünkü herkes birbirine abone olsun. Kanalı olanlar birbirini takip etsin. Bir e, yirmi dakikanızı birbirinize ayırın. E, yani bu işler böyle yürüyor çocuklar maalesef. İşte bakıyorum çocuklara da çok komik şeyler paylaşmışlar. Gerçekten gençlerimizin hayal dünyası güzel. Yani bir şeyler üretmişler oradan. Gerçekten e, değişik şeyler gençler üretmiş. Tabii bizler, benim yaşımda olanlar, biz normal videolar çekiyoruz. Onlar da güzel şeyler üretmişler maalesef. Beğendim ve izliyorum, beğeni atıyorum. Bazen de gülüyorum onların videolarına. <laughs> Çok güzel videolar. Benim e, e, torunum Irmak da öyle paylaşıyor. Onlar gibi güzel e, komik şeyler paylaşıyor. Yani Irmak da abonesi kaçmış bilemeyeceğim. altmış beş mi dedi ne de. Üzülüyor benim diyor şey, takipçim yok diyor. Adı da Prokus. Onu da takip edin çocuklar. Birbirinizi, o da size abone olsun. Hepinizi işte Kaan, Kaan pes etmiş. Kaan'ın yüz küsür var da Kaan da e, Galatasaraylı, onun şeylerini paylaşıyor. Ama diyor ben bıraktım artık diyor. <laughs> Ben uğraşmıyorum diyor Kaan. Ne yapsın benim yavrum ya. Kaan Coş'um benim böyle. Kaan'ımız da maç hastası maalesef. Aklı fikri maçta. <laughs> Hep maç, hep Messi, Ronaldo. Kaan hep öyle diyor. Ya bana anlatıyor. E, anneanne de çok anlıyor ya Messi'den, Ronaldo'dan. Şimdi hı, hı.
Ispanağım kavruldu benim. İki yumurta kırdım üstüne. Çocuklar. Şimdi ben bu yumurtayı aslında bir tane e, soğanın içine koyarsanız soğanla e, soğanı pişince içine bir yumurta kırarsanız daha güzel oluyor. Üstüne de iki tane kırın. E, ben unuttum bu sefer. O daha güzel oluyor. Unuttuğum zaman da sadece böyle üzerine yumurta kırarak. Ama buna iki yumurta az kaldı. Ben bunu şimdi burada yapıyorum ama bu bana iki öğün yeter neredeyse. Bir yumurta daha kıracağım. Az geldi. Burada ben yüz elli gram bir ıspanak var yani. Çok yok. Tek kişi olduğum için ben anca o kadar yapıyorum. Çok ziyan oluyor. Bugün çok yemeklerim var. Bugün yemek yapmıyorum canlar. Ee, şimdi Açeli'ye verdim. Bir kere yerler, bir daha yemezler. Oradan kalan dolmalar var. Sonra şey var. Hmm, taze fasulye yemeğim var. Bir de sütlü çorba yapacağım. Ben sütlü çorbayı çok seviyorum. Sütüm var yani. Öyle canlarım. Sütlü çorbayı <laughs> sevdiğim için sütlü çorba yapacağım. Vallahi bu arada çorba, bir yoğurt çorbası yerim. Ee, bir eskiden bir saray çorbası yapıyordum ben. Minik minik köfteler yapıyorum, sulu köfte şeklinde. Sonra onu pirincini hafif pişiriyorum. Bir gün onu yapacağım. Şimdi et yemediğim için acaba tüketemem mi diye. Ee, bir türlü çocuklar pek e, çorba yemiyor ya. Sonra onu e, biraz pirinci böyle e, yoğurt çorbasına koyar gibi yıkıyorum. İçine salıyorum. Ama önce havucu rendeliyorum. Havucu ince, ince tarafından rendeliyorum. Havucu öncelikle bir suyun içinde kaynatıyorum. İyice pişiriyorum onu. Aslında küp küp atıyorlar da ben küp küp sevmiyorum içinde yeri. Rendeliyorum, sonra pirincini atıyorum. Pirinç de pişince e, şimdi ben onun koyuluyor. Koyu kıvamı alıyor bu. Sonra ben ona bir yumurta, yarım limon terbiye hazırlıyorum. Ve onun içine şey koymadan güzel olmuyor. Ee, yani kaynatma et suyu kullanmıyorum ben de. Tablet et suyu koyuyorum. Ee, sonra o terbiyeyi koyuyorum içine. O güzel bir koyu kıvam alıyor. Gerçekten sonra üzerine karabiber dökerek o çorbanın içine tereyağı da koyar, koyabilirsiniz içine. Tereyağı da koyuyorum. Tereyağı çiğden koyuyorum. O kadar nefis bir çorba oluyor ki bir gün onu size yapacağım.
Hı hı. Evdekiler yemeyince, yemedikleri için yapamıyorum işte, böyle oluyor maalesef. Ya işte yumurtam neredeyse pişti canlarım. Şu şeyde yani işte yangın çıkış anı. Şimdi şeyi otele geçti. Gerçekten üzücü bir şey maalesef. Öyle canlar. Bu pişti. Üzücü üzücü. Yani onca canı kaybettik Kartalkaya'da. Şimdi de o bina, şu anda bir tane ölü var. Ee, ama hepsi çıkamamış. Herhalde binanın altında daha kurtarılacak vatandaşlarımız var. Gece olduğu için insanlar çoğunlukla o saatlerde uyuyor. Gece yarısı kaçta olmuş onu bilmiyorum ama dört buçukta. Yeni o tutuklama Kartalkaya'nın şeylerini, patronlarını, müdürlerini, onların şeylerini. O da var ya şey belediye, adını unuttum adamın. Tanju diye e, belediye başkanının adı. Diyor ki ne diyor o? Açtı diyor, ben diyor bilemedim ne bileyim diyor. Ama adam restoran açmış, hiç oraya restoran izni verilmiyormuş. Oraya e, restoran yapmış böyle manzaralı ve oraya asla e, mutfak bölümü de oradaymış. Oraya asla yani e, yangın itfaiye bilmem ne giremiyor. Sonra bir de oranın belediyesinin itfaiyesi de izin vermiş. Yani böyle e, yalan dolan tarafından izin almışlar. Asla izin verilecek bir şey değilmiş orası. Yani göz göre göre e, bu otelde bu insanların verdikleri e, yani e, hiç e, izin verilmeyecek yerleri restorana çevirmişler. Yangın merdivenleri çalışmıyormuş. Onlara izin vermişler. İşte böyle torpille bunlar yapılıyor. Torpille yapılıyor. Maalesef bazı belediyelerimiz de işte rüşvetle böyle bunlara izin veriyorlar. Ama yazık, onca yetmiş dokuz cana mal oldu. Yani çıkmış da akşam konuşuyor belediye başkanı. İşte ben nereden bileyim böyle olacağını. Niye? Sen oranın belediyesisin. İtfaiyecilere de onlar karışıyor. Niye izin veriyorsun? Nasıl? Neden o oraya restorana izin veriyorsun?
Yani bunlar yanlış bir şey. Bir de tahtaymış ya. Şey, e, otel tamamen tahtaymış ya. Tahta ne çıtır çıtır yanar. Bir gün anlatmıştım diyorum ya, yazlıkta şeyde köyde ablamın bir tane e, çocuklarının bir e, arazisi var. Bir dönüm civarı. Oraya çocuklar e, bir tane hani hafta sonları gidelim mangalı yakalım diye bir tane ağaç ev yap, satın aldılar. Tahtadan bir ev satın aldılar. Ama seneler önce onu o kırk bin lira o kadar değerli bir paraydı ki. O ağaç evi satın aldılar ya. Ama onu yaptılar daha kendileri bir sürü beş altı ay çalıştılar o evi kurmak. Yani yeğenimin, eniştemin bacısının eşi falan. Allah'ım ya Rabbim. Bir gün şömineden bir ateş çıkıyor. Eniştemde tavuklar var. Çoğunlukla orada duruyordu. Abla İhsaniye'de evde. Eniştem de hep orada gelmiyor. Ya kulakları duymuyor eniştem. Kulaklık takıyor. Akşam da kulaklık çıkarıyor. Allah'tan var ya yiyecek ekmeği varmış eniştemin, içecek suyu varmış ya Rabbi. Yani o komşusu uğramış, ne yapıyorsun Ali abi diye, genç bir çocuk. Sonra var ya canlarım çıtır çıtır duymuşlar sesi. Havandan, şömineden, bacadan tutuşmuş. Demiş ki o genç çocuk, eniştem duymaz ki, kulakları duymuyor. Ve Ali abi demiş çıtır çıtır ses geliyor çatıdan. Ya demiş kuştur, güvercindir demiş. Sonra bu çıtırtı çoğalmış. Genç tedirgin olmuş. Ali abi bir baksak ya dışarı çıkar. Dışarı çıktıkları saniyede bütün aşağıda evi dahi alevler sarıyor. Tahta ev böyle. Anında beş dakikada çatır çatır yanıyor yani. Onlar canını atıyor. Beş dakikanın içinde dışarıdan evin ya, ne itfaiye yetişebildi, ne söndürülebildi. Ha ne beş dakikada ellerini böyle kaldıramadan ev çatır çatır yandı. Allah'tan neyse ev gitsin, eniştemin canına bir şey olmadı. Ve o genç, o komşusunun oraya gitmesi, yani hep ona şükrediyoruz. Ona dua ediyoruz. Eniştemin canı, canı kurtuldu çok şükür. Sonra gece beni ablam aradı iki buçuk. Ama ne üzüldüm çalışıyor. Neyse eniştemin kurtulduğuna şükrettim. Yeğenim ondan sonra keşke önce yapsaydı. Onca beton, onca masraf etti. Sonra betondan yaptı ev için eniştem. İki oda bir salon. Yani bir güzel bahçesini ekiyorlar, biçiyorlar. Şimdi daireyi bıraktı ablamlar. Eniştemle ikisi. Eniştem gelmiyor ki bahçede. Ablam tek başına dairede ne yapacak kokuma?
gibi. En son ablam da oraya taşındı da. Ee, baştan elektrik yoktu. Çünkü bayağı bir e, yukarıda tepede elektrik yoktu ormanın içinde. E, Sonra devlet bunlara elektrik getirdi, bağladı ama devlete de hep o elektriğin gelmesi için yirmi bin T L, bak daha para parayken kaç sene önce onu ödeme yaptılar. Çok şükür elektrikleri geldi. Yoksa buzdolabı çalışmıyor. Bir tek şarja koyuyorlar orada şarjla e, lamba. Aslında güneş paneli taktırabilirlerdi. Güneş paneline uy- şeyi bağlayarak e, buzdolapları çalışıyor ama nasıl olsa elektrik gelecekti. Bunların evi de vardı çok şükür. E, geldi. E, şimdi oturuyorlar. Ablam da taşındı. Evi kiraya verdi. Oradan da bir gelir. Evet canlar. Ben yine konuşurken kaptırıyorum gidiyor. Hadi sizlere Allah'a emanet ediyorum. Çok sağ olun. Çok Allah razı olsun. Bir kere değil bin kere sizlere duacıyım. Ee, Yüz bin olduk çocuklar. Çok teşekkür ed- ederim. Bu anneanneniz var ya, yüz bin yaptınız. Maşallah size. Çocuklarım çok e, değerliler. Çok çabaladılar. Allah razı olsun hepsinden. E, kanallarında paylaştılar. Yani onları çok öpüyorum. Onlara çok minnettarım. Allah razı olsun. Ayağınıza taş değmesin çocuklar. Olur mu çocuklar? Hoşça kalın.